Kimliğine, ruhuna, tarihine, geçmişine yakışacak bir şekilde burayı inşallah hizmete açmış olacağız. Ben burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Balıkesir'imizde burada bizim vatandaşlarımız, Balıkesir'e gelen her bir vatandaşımız bu Kuvayi Milliye Müzesi'ni gezdikten sonra gideyim, burayı da bir Alaca Mescidi de ziyaret edeyim dediğinde mutlu olacağına biz inanıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Balıkesir'imiz gerçekten bizim her bir sokağında tarihi camilerimiz var. Allah razı olsun. Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzün himayesinde, genel müdürlüğümüzle, devletimizin, hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın açtığı vizyon çerçevesinde bizim Balıkesir'imizin her sokağındaki bizim camilerimiz restore edilmiş. Ben her cuma mümkün mertebe farklı camilere giderek özellikle o tarihi camileri hem görmek istiyorum. Ve inanın girdikçe de o manevi iklimi ve havayı hep beraber teneffüs etmiş oluyoruz. Balıkesir'in işte bu tarihi özelliği, bu misyonuna yakışan Alaca Mescidimizde inşallah bundan sonra ibadete açılıp güzel bir şekilde halkımızın hizmetinde olacak. Ben tekrar bugün buraya gelen, bu burada bulunan herkese, tüm misafirlerimize, Balıkesirlere, hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün Balıkesir'imizin Kuvayi Milliye Günü'nde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Kuvayi Milliye şehrimizde şehadete yürüyen tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet, ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Ben sizi bekledim ama. Beklemeyen.
Böyle giriş bir şey yaptık. Gölgeli.
En son geçelim.
He? Görmeyi istiyorum ama.
Cumadan sonra gel.
Kalabalıkta dananın kuyruğu kesilmez. Bana adios amigos.
Müteahhit Ahmet Bey. Ahmet Bey burada mı?
Kim o?
Müteahhit Ahmet Bey.
Ya burada, burada, burada.
Çağırıyorum Ahmet Bey.
Tamam, çağırıyorum ben şimdi. Tamam, Ahmet abi çağırıyor.
Ahmet Bey. Abim benim. Müdürüm, <laughs> vallahi kusura bakma ya. Acele ediyoruz. Evet, çay ocağı. Muhtarım ne yapıyorsun?
Gerçekten. Beni müdürüm de çeker.
Bana bakıyorsunuz mu? Teşekkürler.